İlkin Aydın, 5 Ocak 2000 tarihinde Ankara'nın Çankaya ilçesinde doğmuş. Kökleri ise Artvin'in Şavşat ve Borçka ilçelerine dayanan milli voleybolcudur. 1,83 metre boyunda ve 74 kilo ağırlığındaki Aydın, voleybol kariyerine 2015 ila 2016 sezonunda İlbank takımında başlamış. Ardından 2016 ila 2017 sezonunda TVF Spor Lisesi'nde forma giymiştir. 5 Ağustos 2017'de Galatasaray'a transfer olan oyuncu, o tarihten bu yana sarı kırmızılı takımda oynamaya devam etmiş. 2022'de 3 yıllık ve 2023'te 2 yıllık sözleşmeler imzalayarak kulübe olan bağlılığını sürdürmüştür. Kulüp kariyerinde 2020 ila 21 sezonunda CEV Kupası'nda final oynayan Aydın, ayrıca 2023 ila 24 ve 2024-25 sezonlarında Galatasaray ile Balkan Kupası şampiyonlukları yaşamış. 2024 ila 25 Balkan Kupası'nda en iyi smaçör ödülünü kazanmıştı. 2018 yılından itibaren Türkiye Milli Kadın Voleybol takımında da görev alan İlkin Aydın, 2021'de İslami Dayanışma Oyunlarında altın, Avrupa Şampiyonası'nda ve Milletler Ligi'nde bronz, 2022'de Akdeniz Oyunlarında gümüş madalya kazanmış. 2023 yılında ise Milletler Ligi, Avrupa Şampiyonası ve Dünya Kupası şampiyonluklarıyla adını Türk voleybol tarihine altın harflerle yazdırmıştır. 2024 Olimpiyatları kadrosunda da yer alan Aydın, hem kulüp hem de milli takım düzeyinde elde ettiği başarılarla Türk voleybolunun yükselen yıldızları arasında yer almaktadır.